Evet, hepinize tekrardan selam. Şimdi bu videoda teknik analizle falan alakalı bir şey olmayacak. Bu size sadece bir yol gösterici niteliğinde bir video olacak yeni başlayanlarla alakalı. Bu videoda bunlar ne, mumlar ne falan hiçbir şeyden bahsetmeyeceğim. Sadece size nasıl başlarsınız, başlarken neye dikkat etmeniz gerekiyor ondan bahsedeceğim biraz. Şimdi arkadaşlar trading'in ne olduğunu, ne bittiğini, bu mum grafikleri nedir, teknik analiz nedir falan bunları her şeyi baştan sıfırdan öğrenebileceğiniz bir playlist yaptım ben. Sadece kendi videolarım yok. Şimdi kanalıma giriyorsunuz, tamam mı? Kanalımda böyle bir playlist var. Sıfırdan day trading teknik analiz eğitimi diye. Burada ben beğendiğim başka kanallardan da videolar koydum. Kendi videolarım da var. Sıfırdan en basitinden sizi böyle biraz ileri seviyeye taşıyacak kadar bilgi var içinde. Buradan sonra bu playlisti komple bitirdiğiniz zaman bunun içine ben başka videolar da eklerim. İleride denk geldikçe beğendiğim kanalların videolarını koydum şu an buraya. Sıfırdan size öğretmeniz, öğrenmeniz için. Buraya ileride bir daha başka videolar da koyarım belki. Hani beğendiğim falan kanallara şeyler yaparız. Anlamadığınız bir konu falan olursa bu videonun altına yorum yazın. Ben onunla alakalı güzel video bulayım ya da kendim çekeyim. Bu playlist'e koyayım gelişsin. Şimdi trading'e başlarken de size bir tavsiye vereceğim. İlk başta Çince gibi gelecek bu iş size. Yani bu mumlar ne, fiyatlar ne, nereden işlem yapıyoruz, nasıl yapıyoruz, ne ediyoruz, cart curt hepsi çok kafa karıştıracak ama size temin ederim yeni bir dil öğrenmek gibi bu da. Zamanla grafikte vakit geçirdikçe, baktıkça çok güzel bir şekilde öğreneceksiniz. Hiç pes etmeyin, tribe girmeyin yani. Öğreneceksiniz, merak etmeyin. Dediğim gibi bu playlist'te bu uygulamanın kullanımı, destek, direnç nedir, o nedir, bu nedir, bu mum çubukları nedir, her şeyin olduğu bir kanal. Yani kanalımda bütün hepsinin şeyi var. Playlistin içinde sıfırdan öğrenebileceğiniz ama her şey var. Bu arada benim Discord kanalım da var trading ile alakalı. Oraya da gelebilirsiniz. Onlar da profilime link mevcut. Şimdi bunları bitirin. Ondan sonra hangi stratejiyi öğrenmek istiyorsanız gidip onu öğrenebilirsiniz. Bu zaten subjektif bir konu değil. Yani hepsi aynı. Mesela destek, direnç nedir, mum grafiği nedir falan bunları herkes aynı anlatıyor. O yüzden ben direkt kendim çekmedim. Başka kanallardan da video koydum. Kendi yorumumuzu katabileceğimiz bir şey değil zaten. Hepsi aynı. Direkt bunu bitirdiğiniz zaman zaten bu grafiğe nereden işlem yapacağınıza, nasıl yapacağınıza falan, trading nedir falan onlara haşır neşir olacaksınız. Bu playlist bittikten sonra ya benim kanalımdan ICT konseptlerini öğrenmek istiyorsanız benim kanalımdan öğrenebilirsiniz. Ya da diyorsanız ki ben kardeşim ben başka bir şey öğreneceğim. Gidip onu da öğrenebilirsiniz. Benim Discord kanalım bu arada sadece kendi öğrettiğim şeylere değil her trader'a açık, gelip bakabilirsiniz. Bedava, ücretsiz.
Şimdi bu kadar da bu playlisti tanıtmak için ufak bir video çektim. Öğrenmek istediğiniz ya da böyle eksik kaldığını hissettiğiniz bir şey olursa onu bu videonun yorumuna yazın. Burası istek kısmı gibi olsun bu video. Yeni başlayanlara özel. Ben ona alakalı ya kendim video çekerim ya da güzel bir anlatan biri varsa onun videosunu buraya koyarım. Siz böyle faydalanırsınız. Hepinize şimdiden başarılar. Sakın tribe girmeyin. İlk böyle öğreniyorken çok garip gelecek bu grafik, mum grafiği, şu ne bu ne, destek, direnç ne, Çince gibi gelecek ama bir ay içinde sizi temin ederim bambaşka bir konuma geleceksiniz. Yani yeni bir dil öğreniyor gibi olacak. Zamanla vakit geçirdikçe, öğrendikçe, alıştıkça daha da iyi öğreneceksiniz. Ben bu işe tam 10 ay önce başladım. Daha hiçbir şey bilmiyordum 10 ay önce. Bu seviyeye kadar geldim. Artık düzenli para kazanıyorum bu işten. Sizlere eğitiyorum. Sizlere öğretiyorum. Sizlerle paylaşıyorum bilgimi. Yani demek istediğim, kendinize bir 6 ay, bir sene verirseniz çok güzel ilerleme kat edebilirsiniz bu işte. Dediğim gibi şimdilik bu kadardı. İsteğiniz, dileğiniz, arzunuz olursa bu videonun altına yazın. Benim Discord kanalıma da hepiniz davetlisiniz. Her şey ücretsiz. Her türlü ben size yardımcı olurum. Tekrardan başarılar. Görüşmek üzere.